Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa şu anda beklediğimiz gibi yoluna devam ediyor. Geçen hafta 317 dolar 319 seviyesi bölgelerinde gidip geliyordu. 120'yi bir türlü kıramamıştı. Sonrasında sert bir kırılım yaptı ve buradan 330 dolarlara kadar yükseldik arkadaşlar. 320 dolar bizim için önemliydi. Peki uzun vadeli hedef, orta uzun vadeli hedef ne gözüküyordu? 390 dolar bölgesi gözüküyordu. Peki hikaye neydi? Hikaye yabancının gelişi arkadaşlar. Yabancının Türk varlıklarına desteği. Biz hatta dedik ki 320-390 bölgesi yabancı desteği bölgesi dedik. Oraya bir yazı koyduk geçen videolarımızda. Yabancı desteği bölgesi burası dedik. Ve biz o daha videoyu çekmeden, videoyu çektikten sonra arkadaşlar hakikaten de yabancılarda bir giriş gördük. Biz bekliyorduk bunu. Tahminler böyleydi çünkü. Yani burada müneccim olmaya gerek yok. Yabancı destek verirse 390 bölgesine doğru devam edeceğiz. İlginin şu anda artması tabii ki güzel. Şimdi baktığımız zaman şöyle şikayetler var. İşte endeks yükseliyor ama benim hissem bir türlü yükselmiyor. Endeks 10.000 üzerlerine gitti. 11 binlere gidiyor ama benim hissem hala 7 binlerde, 8 binlerde geziyor. Bu neden böyle? Şimdi arkadaşlar biz dedik ki 320 dolar bölgesiyle 390 bölgesi yabancı desteği dedik. Maalesef ki bu yabancılar çok seçici hareket ediyorlar ve bunlar bizim bildiğimiz yabancılardan değil. Bakın bu ayrımı iyi yapın. Bunlar arkadaşlar hala o profesyonel dediğimiz kesim. Yani biz o asıl bireysel kesimden olan yatırımcıları, yabancı yatırımcıları göremiyoruz. Neden? FED faiz indirimine henüz başlamadı. Avrupa hala genişlemeci para politikasına girmedi. Biz dersek ki biz de hala sıkılaşma sürecindeyiz. Dolayısıyla bu yan tahtalarda öyle aman aman hareketler beklemek şu anda hayalcilik olur dostlar. Çünkü bir para lazım, bir girişler için bir likidite lazım. Şimdi onu görmemiz biraz zor. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değildir. Aman bu kadar bekledin, bu hisse yükselmez <laughs> satın anlamında değil arkadaşlar. Böyle öneriler de veren var tabii piyasada. Şimdi bu yabancı yatırımcı, dikkat ederseniz hangi sektörler yükselişe geçmiş durumda? Bankalar ve bankalar hala yukarı yönlü devam ediyor. Aracı kurumlarda banka hedef fiyatlarını, hatta yabancı aracı kurumlar da buna dahil, banka hedef fiyatlarını yukarıya doğru güncelliyorlar.
Holdinglere girişleri görüyoruz. Holdinglerde de yukarı yönlü devam ediyor. Peki gerekçe ne bunda? Yabancıların gerekçesine, yabancıların gerekçesi de bu sektörlerin hala ucuz olduğu görüşü arkadaşlar. Hakikaten de piyasa çarpanlarına baktığınız zaman holdinglerin, bankaların daha ucuz olduklarını görürsünüz. Diğer sektörlere nazaran en çok yükselen sektör olarak da benim gözüme çarpan teknoloji. Hakikaten korona döneminden sonra teknoloji şirketlerinin çok iyi kar yaptıklarını biliyoruz ve hisse senetlerinin çok değerlendiğini hepimiz görmüştük arkadaşlar. Bunun haricinde ulaştırma sektörü de yine aynı şekilde çok iyi kazandıran sektörler oldu. Şimdi ucuz kalan sektörlere baktığımızda yine bankalar önde gidiyor. Holdingler yine aynı şekilde ve iletişimi görüyorum ben arkadaşlar. İşte hisse ismi vermek yanlış olur. İşte iletişim sektöründe olan hisseler, ulaştırma sektöründe olan hisseler. Zaten aracı kurumlar da model portföylerinde bunları öneriyorlar. Kim var? Türk Telekom var, Turkcell var, Türk Hava Yolları var, TAV var mesela. Bunları öneriyorlar arkadaşlar. Holding olarak da işte az çok o model portföylere paylaşıyoruz. İşte Sabancı Holding'tir, Koç Holding'tir. Bunlar da model portföylerde olan hisseler. Demek ki bu adamlar öneriyor. Niye öneriyor? Bakıyor çarpanlar ucuz. Yabancının ilgisine bakıyor. Yabancı da bakıyor. Diyor ki yabancı holdinglere ilgi gösteriyor. Bankalara ilgi gösteriyor. İşte iletişime ilgi gösteriyor. Diyor ki ben de bari model portföyüme alayım yani bu sektörleri diyor. Ben de bulunsun diyor. Ben de bu imkandan yararlanayım diyor. Olay bu sevgili dostlar. Şimdi bir teknik anlamda grafiğimize bakalım. Ondan sonra neler olacak? Nerelere gidiyoruz? Önümüzdeki beklentiler ne? Şimdi size bir şey göstermek istiyorum ben. Borsanın hala ucuz olduğunu buradan görebilirsiniz. Şu altın grafiği, çizgi grafiği daha doğrusu. Altın arkadaşlar görüyorsunuz. Yüzde 2717 getiri sağlamış borsaya göre ve dolar da borsaya göre 1403, yüzde 1403 getiri sağlamış. Borsanın şu anda getiri rakamı 1100-229 ortalama gözüküyor. Yani şu grafiğe baktığınızda biz gram altının doların altında gözüküyoruz sevgili dostlar. Yani borsa hala çok ucuz, hala çok uygun seviyelerde duruyor. Bunu Seçici olmak kaydıyla değerlendirmek gerekiyor. Hani bir şey deriz ya, bir şey ucuzken alınır. İşte buradaki ucuzluğu görüyorsunuz. Şimdi gram altında dikkat ederseniz evet yukarı yönlü uzun vadeli potansiyelini hala koruyor ama şimdi yabancının ilgisi varken de, yabancı giriyorken de şu ucuz kalmış bir borsayı elden kaçırmak da bence fırsatı tepmek demektir. Ama seçici olmak lazım. İşte önemli olan bu. Hani diyorlar ya işte benim hissem gitmiyor, şu hisse gitmiyor. İşte sebep bu arkadaşlar. İyi hisse seçememek, seçici olmamaktan kaynaklanıyor. Gözü kapalı şekilde hisse almak işte bizi bu getiriden mahrum bırakıyor. Şimdi teknik anlamda bir bakalım. Yani özellikle dolar bazlı grafik benim için önemli demiştim. Niye? Merkez Bankası'nın dolar TL ile ilgili attığı adımlar var. Doların son zamanlardaki durumu ortada. Şimdi böyle olunca da tabii ki ne oluyor? Dolar bazlı grafik daha öneme biniyor. İşte arkadaşlar orta vadeli göstereyim ben. Önce kısa vadeli bakalım. Bakın arkadaşlar. Çok güzel bir kırılım yaptık. Benim grafikte gene bir şeyler sapıtmış. Bunu nasıl yaptık biz? Nasıl becerdik bu işi? Onu da bilmiyorum. Bunları çıkarırsak düzelir mi? Düzeldi vallahi, evet. Düzeldi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu 320 bölgesi öne, hatta 322. Kim analistler 324-325 bölgesini işaret ediyor ama ben burayı işaret ettim ve buradan 310'lara kadar bir düzeltmeyi işte şuraya kadar normal karşıladım ama 310'a dokunmadı. 321'den döndü. Şimdi zirve ne oldu burada? 344. Orayı bir çizelim biz. Elimizin altında bulunsun. Evet 340 hatta 300, tamam 344 olsun. Ve burası arkadaşlar bizim zirvemiz oldu. Bir saniye şöyle. Evet, şimdi neyi bekleriz peki? Ha, güçleniş bölgesine bakın. Orayı da bir çizmek istiyorum. Şurada bir Maribozo oluşmuş arkadaşlar. Maribozo diyorlar. Çok takip etmiyorum ama öyle bir ismi var. İşte burada güçlü bir çıkış yapılmış. Şimdi buralarda biraz teklemeye başlamış. Yani sinyaller vermiş. İşte düzeltme sinyalleri. O zaman biz 312'den yukarı doğru hızlı hareket ettiysek buraya kadar da düzeltmeyi, 330'a kadar da ben düzeltmeyi normal karşılarım sevgili dostlarım.
Çünkü borsa sürekli öyle hızlı hızlı yükselmiyor. Dinlene dinlene yükseliyor. Trend yapa yapa yükseliyor. Dolayısıyla da buralara gevşeme normaldir. Ancak şu bölgeye doğru gelirse, işte burada burası test bölgesi. Yani <clears throat> biz yeniden bir güçlenme işlemine gireceğiz. Yani bu direncin desteğe dönmesi. Yani burada aslında portföye beğendiğimiz, seçici olmak kaydı diyoruz ya, beğendiğimiz hisselerden aslında burada alabiliriz. Ancak şu bölgenin altına inmemek şartıyla, 312'ye tekrar gitmemek şartıyla elimizde tutabiliriz ancak onları. Oralara giderse tabii ki bizim için sıkıntılı bir süreç başlamış olur. Ya, teknik anlamda iyiyiz. Fazla bir kafaya takacak bir şey yok. İşte sonraki hedefimiz burada. Neye göre belirliyoruz onu? Tabii ki direnç bölgesine göre. Sonraki hedefimiz burada işte arkadaşlar. 390 direnci ve orta vadeli bir dirençtir. Şimdi dolayısıyla biz bu çizginin kırmızının üzerinde, orta vadede kırmızının üzerinde 322'nin üzerinde kaldığımız sürece bir sıkıntı gözükmüyor. Yani yukarı yönlü güçlenmeler kademeli şekilde devam edecektir diye düşünüyorum ben. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ucuz kalmış bir borsa var. Ancak ucuz kalmış borsada da yine seçici olmayacağınız anlamına gelmiyor. Seçici olunması gerekiyor. Seçici de olunmasından kastımız nedir? İyi yönetilen şirketler, gelecek vadeden ve büyüme gösteren şirketler olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlar zaten yatırımcısına kazandıran şirketler olmuş oluyor. Niye? Şirket kazanıyordur. Kazanan şirkette yatırımcısına da kazandırır. İlerisi için ucuz kalmış bir hisse alınabilir. Ancak şöyle bir şey var. Burada beklemek zorundasınız. Yani sabırlı olmak zorundasınız. Çünkü bir yatırımcı sabırlıdır. Yani bu BIST 30 hisselere bugün çok yükseliyorsa bundan bir 3-4 yıl önce bakın arkadaşlar. Borsanın en gerisinde kalan hisseler BIST 30 hisseleriydi. Yani adım gibi eminim. Adım gibi biliyorum. Çünkü araştırmıştık, görmüştük. Hatta o yatırım fonları vardı. O yatırım fonları bir türlü yükselmiyordu. Niye? BIST 30 hisseleri yükselmiyordu. En kötü herkesin böyle koşa koşa kaçtığı hisselerdi arkadaşlar bunlar. İşte bir Kardemir vardı, bir Tüpraş vardı. O Tüpraş'ı biliyorsunuz hikayesini. Bankalar vardı. Kimse bankaları almaya yanaşmıyordu. Şimdi baktığınız zaman bugün bankalar değerli. Holdingler değerlendi.
İşte bunlar hep süreçtir. Yani yatırımcı ne yapar? Bunları uygun fiyattan aldığı zaman sabırlı olmasını bilmek zorunda. Yani yeri gelecek arkadaşlar aylarca bekleyeceksiniz. Yeri gelecek yıllarca bekleyeceksiniz. Yani bu yatırımcılık işi böyledir. Yani ben hemen yatırdım, hemen yatırımlarım hop kat kat kazandıracak diye bir şey yok. Diğeri işte kumara girmiş oluyor. Yani bazı hisseler var, bakıyorsunuz hissenin ederine bakıyorsunuz. Hissenin gelecek vaatlerine bakıyorsunuz. Hissenin kazanç durumuna, yani mali tablolarına bakıyorsunuz. Yani öyle kat kat gitmesi tamamen spekülasyon. Yani birileri tezgah kurmuş orada, birilerini avlamaya çalışıyor. Küçük yatırımcıyı avlamaya çalışıyor olarak görüyorum ben bunu. Gerçek bir yatırımcı bir yatırımının yıllar içerisinde değer kazanmasını ister ve uygun şekilde yatırım yapar. Uygun fiyattan bir yatırım yaptıysa bunun yıllar içerisinde değerlenmesini bekler. Neyse fazla uzatmayalım. Bunlar ders niteliğinde olan konular. Yani hakikaten ders almak lazım, eğitim almak lazım. Eğitim çok önemli. Bu videomuzda bu kadar olsun. Yine gelişmeleri takip ediyoruz. Şunu unutmayalım. Türkiye'nin hikayesi devam ediyor arkadaşlar. Gri listeden çıkma hikayesi var. Yabancının ilgi göstermesi hikayesi var. Ve dolar TL'de Merkez Bankası'nın enflasyon ve dolar TL'de Merkez Bankası'nın atacağı adımlar devam edecek. İşte bunlar hikayenin hala canlı olduğunu bize gösteriyor. Dolayısıyla borsanın da ucuz bir borsada da sağlam şirketler, seçici olup iyi şirketleri elde tutmak da tabii ki ne yapacaktır? Yatırımcısı için güzel kazanç fırsatları olacaktır diye düşünüyorum. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle Twitter'ımı takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ara ara duruyorum, duruyorum, böyle bir paylaşım yapıyorum. Hakikaten de o paylaşımım %100 isabet ediyor. Sizler de bunları kaçırmamak için bence Twitter'ımı takip edin diye düşünüyorum.